Herkese merhaba. Evet, güneş tutulması haftasındayız. otuz Nisan'da da güneş tutuluyormuş. Hadi bakalım hayırlara vesile olsun iki bin yirmi ikinin ilk güneş tutulması. Ben tabii burada astrolog dostlarımız gibi ahkam kesmeyeceğim çünkü astroloji benim alanıma girmiyor. Ama ben güneş tutulmasına biraz kendi perspektifimden bakacağım. Ruhsal ve enerjisel açıdan bakacağım ve güneş tutulmasının etkilerini nasıl nötralize edebiliriz, nasıl dönüştürebiliriz? Bundan bahsedeceğim ve tabii ki her zaman olduğu gibi sadece bahsetmekle kalmayacağım. Güçlü bir, güçlü, hızlı ve sonuç veren bir meditasyon size yaptıracağım. Her zaman olduğu gibi güçlü geri bildirimlerinizi yorumların altında paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Çünkü bunlar bizim için gerçekten çok değerli ve bizi yolumuzda cesaretlendirmekte. Ve yine her zaman olduğu gibi lütfen bildirim zilini açınız videoların, videolarımızdan haberdar olmak için. Evet, güneş tutulması, tutulma, adı üstünde tutulma ve sen yaşamında nerelerde tutulmuş hissediyorsun. Hani deriz ya, boynum tutuldu ya, belim tutuldu, bacaklarım tutuldu, ilerleyemiyorum. Evet, aynı böyle. Sıkışmış. Belki bir ilişkidesin. Devamlı aynı terane. Belki bir evlilik. Devamlı aynı nakarat. Hani var ya Nazan Öncel'in e, şarkıcı, e, sanatçı Nazan Öncel'in aynı nakarat hep aynı aynı diyor ya. Aynı nakarat devam ediyor ama sen sıkışmış hissediyorsun. Belki iş hayatında hep aynı kısır döngü içindesin. Ve sen sıkışmış hissediyorsun. İşte biz sıkışmışlığı bitireceğiz. Sıkışmış enerjiler, kararsız enerjiler, ne istediğini bilmemek. Daha doğrusu bir şey istemek ama sonra başka bir şey istemek. Bir şey isterken aslında bilinçaltında tam tersi duyguların, inançların olması. Bunlar sende sıkışmışlık yaratıyor, ağırlık yaratıyor ve bedenini de ağırlaştırıyor, yaşamını da ağırlaştırıyor ve hatta belki bedensel olarak daha kilo almaya bile eğilimli olabiliyorsun. Evet, o zaman gelin isterseniz güçlü bir meditasyon yapalım. Her zaman olduğu gibi aton enerjisiyle bu sıkışmışlığı bitirelim ve yolunuz açılsın. Harekete geçmeye başlayın, ilerlemeye başlayın. Çünkü hep söylediğimiz gibi ve o atasözümüzdeki gibi harekette bereket vardır. Ve kervan yolda düzülür falan, bunları tabii ki arttırabiliriz. Evet, harekete geçmek önemli. Şimdi rahat bir şekilde oturmaktasın. Gözlerin kapalı ve omurgan dik.
Ve burundan derin nefesler alıp vermeye başlıyorsun. Derin nefes al, yavaş yavaş ver. Her nefeste daha da rahatladığını ve gevşediğini hisset. Şu andan itibaren aldığın ve verdiğin nefese odaklan. Nefes alıyorsun ve nefes veriyorsun. Zihnini serbest bırak. Düşünceler geliyor, farkındasın. Bırak düşünceler gelsin ve gitsin. Dikkatin nefes alışverişinde. Şimdi tüm dikkatini iki kaşının ortasındaki noktaya yönelt. Üçüncü göz enerji merkezine. Orada yoğunlaşan ışığı hisset. Işık giderek güçleniyor ve tüm bedenine yayılıyor. Zihin hızlı bir şekilde sessizleşirken sen derinleşmektesin. Duygularınla, bedeninle tam bir bağlantı kurmaktasın. Şu anda bilinçaltına, içine güçlü bir yolculuk var. Derinlerin derinine. Ve şimdi daha da derinleşmen için nefes alışverişini saymanı istiyorum. Burundan ona kadar sayarak nefes al ve nefes ver. Artık tüm dikkatin nefes alışverişini saymakta. Burundan ona kadar say, nefes al ve nefes ver. Ve bunu on kez tekrar et. ona kadar say, nefes al ve nefes ver. on tekrar. on tekrar bittiğinde saymayı bırak ve burun nefeslerine devam et. Ellerin dizlerinde, avuçların yukarıya bakacak şekilde açık. Ve aton enerjisini almaya niyet ediyorum, amin. Adana, Trabzon, Ordu, Niğde. Aton enerjisini almaya niyet ediyorum, amin. Atalaon, Atalaon, Atalaon. Ellerinden, avuçlarından akmaya başlayan enerji tüm bedenine yayılıyor ve en derinlere nüfuz ediyor. En derinlerde içinde sıkışmış hissettiğin alanlara nüfuz etmekte, sıkışmış enerjiler hızlı bir şekilde çözülmekte. Evet, adeta içine güçlü bir enerjinin nüfuz ettiğini hissetmektesin ve o sıkışmışlık tamamen çözülmekte. Esneme olabilir, gözyaşı olabilir, fiziksel bir takım belirtiler olabilir. Hepsi normal.
Atalaon. Ve bedeninde, fizik bedeninde tutulmalar da çözülüyor. Belki boynun tutulmuş durumda, belki belin tutulmuş durumda. Çözülmeleri hisset. Çünkü duygular bedenimize etki eder. Bilincimizle bedenimize etki ederiz. Olumlu ya da olumsuz. Evet, tutulmalar çözülmekte. Atalaon. Hafiflediğini hisset ve canlandığını hisset. Hafiflediğini ve canlandığını hisset. Atalaon. Ağızdan derin nefesler al ve ver. Derin nefesler al, ver. Her nefes verişinde çözülmeleri hisset. Harika. Tutulmalar çözülmekte. Canlandığını hisset. Canlılığı hisset, gücü hisset. Dengeyi ve huzuru hisset. Atalaon. Titreşim yükseliyor, çok güzel. Bedenin hafifliyor ve yaşamında akışı hisset. Tutulmuş hissettiğin, sıkışmış hissettiğin alanlardaki akışı hisset. İş hayatı, özel hayatın, sağlık. Bırak aksın. Akış başlasın. Harika. Güçlü bir akış. İlerlediğini hisset. Altın ışık tüm bedenini sarıyor. Güçlü altın ışığı hisset. Atalaon. Atalaon. Güçlü altın ışık küresinin içindesin. Titreşimin yükseliyor. Canlılığı, dengeyi ve huzuru hisset. Harika. Bir süre gözlerin kapalı kalsın. Kendini hazır hissettiğinde gözlerini açacaksın. Sevgiyle kalın, sağlık ve aşkla yaşayın.